Arkadaşlar merhaba. Osmen'in bilançosuna bakacağız. Diğer veriler olmadığı için borçlardan başlayacağız. Arkadaşlar enflasyon muhasebesi yapmış şirketimiz. Dolayısıyla bir önceki çeyrekte değil, bazı verileri bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Ama borcu bir önceki çeyrekle kıyaslayabiliriz. Borcu yokmuş zaten, nette parası var. Ama bu 46 milyon bir çeyrekte azalmış arkadaşlar. Gelelim şeye, net yabancı para pozisyonu tespit edemedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nakit akışında şu an için sorun yok. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Ortalama yıllık %5 yatırım yapıyormuş. Yani ortalaması. Şu anda 4.7. Dolayısıyla bir yatırım yapmış ama burada çok ciddi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. Yine de inceleyin arkadaşlar. Bir miktar çıkış var. Tabii ki 50 milyon kadar. Onu inceleyin. Gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Esas nokta burası. Dediğim gibi enflasyon muhasebesi yaptığı için bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 1807 hasılat yaparken şu anda bu oran 448'e gerilemiş. Ciddi bir hasılat kaybı yaşamış şirketimiz. FAVÖK'e baktığımızda geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %135 FAVÖK üretirken o da %39'a gerilemiş. Her iki hem hasılatın hem FAVÖK marjının gerilemesi ciddi oranda sıkıntı yaratmış. Net kâra baktığımızda geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %68.98 net kar üretirken şu anda bu oran çeyreklikte zarara dönmüş %8.1 arkadaşlar. Şimdi enflasyon muhasebesi ne gibi etkileri olmuş ona bakacağız. Geçen yıl bu zamanlar %59 büyümüş çeyreklikte enflasyon muhasebesinden kaynaklanarak. Şu anda %16. Çeyreklik öz kaynağı büyümesine bakarsak geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %183 büyürken şu anda %28,66 büyümüş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar %376 büyüyen şirket şu anda %113 büyümüş. Fiyat hareketine bakarsak arkadaşlar bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021, yani bu Allah'ın kanunu değil, siz de kendinize başka bir baz noktası seçebilirsiniz. Oradan bu yana öz kaynaklar %855 giderken fiyat 902 gitmiş. Yani fiyat biraz bir miktar belki %5-10 öyle söyleyeyim %5 gibi fazla gitmiş. Tarihsel çarpanlarla şimdiki çarpanlara bakalım arkadaşlar.
5 yılın en düşük FK'sı 2.45'miş. Şu anda 8.65. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.68'miş. Şu anda 3.35. O da en düşüğünün yaklaşık 5 katı. 4.92 5 katı. Halka açıklık oranı 29.57'ymiş. Şurada iki tane virgül atmışız. Onu düzeltiriz daha sonra. Bir önceki çeyrek bilançoda fiyat 220 liraymış. Oradan bu yana %5 değer kaybetmiş. %15'te enflasyon olsa kabataslak %20. Bir önceki çeyreğe göre yatırımcısını kazandırmamış, zarar ettirmiş. Zirve fiyatı 307 lira. Oradan da %31 aşağıda sevgili arkadaşlar. Genel çarpanlara baktığımızda FK 8.65, piyasa değeri, defter değeri 3.35, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 8.88 olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz mevcut büyümeyle ne kadar sürede fiyata ulaşır? O da 1.6 yıl, yani 19 ay. Ben buna hava parası diyorum. Yani önden yüklemeli. Siz önden satın alıyorsunuz şirketin 19 aylığını bu fiyatı vererek. Dolayısıyla bu süre çok uzun bir süre. En fazla 3 olmalı bu. 3 aylık. Neden? Çünkü 3 ayda bir bilanço geliyor. Biz de en fazla 3 ay veririz bir şirkete. Yani önden geleceğini fiyatlarız. Dolayısıyla burada da bir fazlalık var arkadaşlar. Yine alternatif getiriyle şirketin getirisini kıyaslayalım. Şirketimizin öz kaynağı, yani birim başına düşen öz kaynak defter değeri 62.47. Bunu %113 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra böyle devam ederse <clears throat> bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazanacağımız 70 lira 86 kuruş arkadaşlar. Peki bu 70 lira 86 kuruşu kazanmak için biz ne kadar para ödüyoruz? Şu anda 209 lira 10 kuruş. Bunu şirkete değil de %51 ile faize koysak 106 lira 64 kuruş, yine herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz, getirimiz 112 lira 91 kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.6 katı. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış. Yani bilanço mu olmamış diyoruz? Hayır. Bilanço her halükarda son çeyrekte zarar da yapsa yıllık bazda %113 büyümüş. Enflasyon 2 katı kadar büyümüş. Demek ki sorun bilançoda değilmiş arkadaşlar. Sorun nerede? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi. Bunlar birbirini desteklemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani siz ileride bunu desteklemesi için ileride ne olması lazım? Siz eğer ileride arkadaşlar şirketin 180.75 oranında büyüyeceğini düşünüyorsanız yıllık bazda, bakın büyümeyi değiştirelim arkadaşlar. Eğer büyümemiz böyle olursa o zaman ne diyeceğiz? Bir denge unsuru olacak. Yani şirketin getirisiyle enflasyon getirisi gördüğünüz gibi eşit olacak. O zaman böyle bir şey düşünüyorsanız, ileride bu şirket bu kadar büyüyecek diyorsanız o zaman mesele yok. Bu fiyatta doğrudur deriz arkadaşlar. Yani 209 lira doğru deriz.
5'te 5 değerler kötü gidiyor. Mümkün değil bunun olması arkadaşlar. O zaman daha makul, mantıklı bir seviyede bir denge noktasının oluşması lazım. Kopyalayalım bunu da tekrar yapıştıralım. Bir sefer fiyatımız bu olsaydı mesela ne olurdu? Evet, fiyatımız bu olsaydı yine bir denge noktası olurdu değil mi? Çünkü o parayı yağa, şekere, tuza yatırsaydık şirketin getirisiyle eşit olurdu. Demek ki iki tane koşulumuz varmış. Ya öz kaynaklar %180 büyüyecek ya da fiyat 131 liraya gelerek denge oluşacak. Peki şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bunlardan hangisinin olma olasılığı bilanço bize söylüyor? 5'te 5 kötü olduğuna göre o zaman %180 büyümeyecek. İkinci koşul 131.22 seviyesine gelecek. Zaten işlem hacimleri de düştü. Bu da aracı kurum biliyorsunuz. İşlem hacimleri de düştüğü için bu arkadaşlarda ciddi problem olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Sanki bunların zamanı değil artık. Bilançolar bize öyle söylüyor. Diğer aracı kurumlara baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla biz bu denge noktasının oluşmasını beklemeyiz. En azından orada. Orada olursa olur, oradan da daha aşağı iskonto istemeliyiz ama önce bir oraya bir gelsin bakalım. Bir denge noktası oluşsun bakalım. Dolayısıyla doğru zaman değil. Bu şirkete yatırım yapmanın bilançolar açısından doğru zaman olmadığını gösteriyor bize. Ama ısrarla sen bu şirkete yatırım yapıp bu pozisyonu sürdüreceğini düşünüyorsan 70 lira para kazanırsın ama alternatif getiride fırsatı kaçırırsın ve paran enflasyona karşı erir arkadaşlar. Dolayısıyla olmamış diyoruz. Yarın fiyat ne olur? Vallahi onu da bilmiyoruz. Tekrar fiyat 209 liradan 300 liraya mı gider, 500 liraya mı gider veya düşer gerçekten bu denge noktasının altına mı gelir? Onu da bilmiyoruz. Yani böyle bir kehanette bulunmuyoruz. Çünkü fiyat alıp satmıyoruz. Biz değer alıp satıyoruz. Değer oluşturan şey ne? Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakam arkadaşlar. O da değer oluşturur. Dolayısıyla şu anda şirket değerinin çok çok üstünde fiyatlanıyor. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla biz 131'i en az denge noktasına gelmesini bekleriz. Ben buraya gelir gelmez işte gelmiş bak defter değerinin 0.68'i. Değil mi? 0.7 olsa 6 kere 7 42 lirayı da görmüş bu şirket. Değil mi? Şu anki fiyatıyla hesaplarsanız 62 lira öz kaynağı var ama öz kaynakların altında fiyatlanmış. Değil mi? 42 lirayı da görmüş. Aynı zamanda defter değerinin 3.35'i şu anda. Orayı da görmüş. Hatta 3.07 hesaplarsak belki de 6'yı görmüştür. Bunların hepsi mümkündür sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla biz değer alıp sattığımız için değer yatırım açısından şu anda bu şirket uygun değil. Yani çünkü neden? Yani şirketin bilançosunda problem olmasa bile fiyatında problem var. Alternatif getiriyi yenememiş. Evet arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.